Herkese selamlar. Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz ki birinci dönem ikinci yazılarımız yaklaşıyor ve biz de bakanlığımız tarafından örnek yazılı kağıtlarının yayınlanmasını bekliyorduk. Acaba yayınlar mı, yayınlamaz mı, çok az kaldı, belki yayınlamaz diye düşünürken Milli Eğitim Bakanlığı biraz önce bir duyuru yaptı ve dedi ki öğrencilerimiz için 5. sınıftan 12. sınıfa kadar tüm derslerle alakalı 1. dönem 2. yazılı örneklerini paylaştık dedi. Hatta isterseniz gelin Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı haberi hep beraber okuyalım. 1. dönem 2. yazılı sınavlarına ilişkin örnek soru kitapçıkları yayımlandı diye saat 15.29'da MEB.gov.tr üzerinden bir haber paylaşıldı arkadaşlar bugün itibariyle. Denildi ki bu haberde resmi ve özel ortaokullar ile liselerde okul genelinde yapılacak 1. dönem 2. yazılı sınavlara yönelik örnek soru kitapçıkları yayınlandı. Her sınıf düzeyinde hazırlanan örnek soru kitapçıkları ve çözüm videoları öğrencilerin erişimine açıldı. Burada ilginç bir şey var. Çözüm videoları da var. Birinci dönem birinci yazılı döneminde biz bakmıştık ki bu soruların çözümlerini bulabilir miyiz diye. Bakanlık bunu yayınlamamıştı ama bunların çözümlerini de yayınladı. Peki bu soruların çözümlerine nereden ulaşabileceksiniz? Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir YouTube hesabı var arkadaşlar. Ölçme, değerlendirme ve sınav hizmetleri diye YouTube'un arama bölümüne yazarsanız MEB logolu bir sayfa gelecektir. Ben hatta ekran görüntüsü de koyarım ki siz direkt bulabilin. Hatta şöyle yapayım. Niye ekran görüntüsü koyuyorum ki? Daha kolaylık olsun. Kanalın linkini koyuyorum. Tıkladığınızda kendi sınıfınızla alakalı, derslerinizle alakalı birinci dönem ikinci yazılı örneklerinin çözümlerini izleyebileceksiniz. Ama bence şöyle yapın. Önce yazılı kağıtlarını alın. Siz kendiniz çözmeye çalışın. Sonra çözümlerini dinleyin. Peki öğrencilerimiz yazılı kağıtlarına nereden ulaşabilecekler? Bakanlığımızın www.odsgm.meb.gov.tr sitesinden de birinci dönem ikinci yazılarla ilgili örnek yazılı kağıtları paylaşıldı arkadaşlar. Yine o sitenin de linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Sizler de o siteye girerek de örnek yazılı kağıtlarını indirebilir. Önce kendiniz çözebilir. Sonra bakanlığın YouTube kanalına giderek zaten onun da linkini bırakacağım. Çözümlerini de izleyebilirsiniz. Bu uygulama güzel oldu. Bakanlığımız aslında bize şunu gösteriyor ki ben öğrencilerime bu tarz soru sorulmasını istiyorum diyor ve öğretmenlerden de aslında buna uygun sorular hazırlamasını bekliyor. Özellikle Milli Eğitim Bakanlığı'nın örnek yazılı kağıtlarını çözmelisiniz ki bu yazılara dört dörtlük bir şekilde hazırlanmalısınız arkadaşlar. Dediğim gibi öncelikle ODSGM sitesine giderek siz kendiniz soruları alın, orada çözmeye çalışın. Tabii ki konularınızı bitirdikten sonra en sonda da bakanlığın YouTube sayfası üzerinden çözümleri paylaşıldı. Çözümlerini de dinleyin ki neyi doğru yapıyorsunuz, neyi yanlış yapıyorsunuz, nerelerde hatanız var bunları görebilirsiniz diye sevgili arkadaşlar. Başka bakıyorum önemli bir bilgi var mı? Şu an için yok. Bugünkü en önemli duyurumuz bence buydu. Zaten bizler de apayrı bir şekilde bakanlığın senaryolarına uygun olarak sizlere yazılı örnekleri paylaşıyoruz. Ben şu ana kadar kanalımda ikişer tane 5. sınıftan 8. sınıfa kadar yazılı örnekleri çözdüm. Hocalarımız hazırladılar sağ olsunlar. Biz de bunları sizlere gösterdik. Daha güzel hazırlanın diye çözdük. Tarih ve coğrafya videolarını tam çekiyordum. İşte bu duyuru geldi. 9. sınıftan 12. sınıfa kadar öğrencilerimiz tarih ve coğrafya videolarını hazırlıyorum. En geç birkaç gün içerisinde yayınlayacağım, hiç merak etmeyin. Ama mutlaka bakanlığın örnek sorularını da çözün. Hatta şunu da söyleyeyim, ortaokul grubuyla alakalı 5'ten 8'e kadar bir tane daha, yani 3. kez yazılı örneklerini de yayınlayacağım. Önce bakanlığın sorularını çözün. Sonra bizim videoları izleyin ki ne sorulabilir, öğretmenlerimiz ne sorabilir. Bunları güzelce sizlere göstermeye çalışıyoruz ki açık uçlu yazılılarda bomboş kalmayın. O kağıtları sonuna kadar doldurun diye sevgili arkadaşlar. Evet, bugünkü duyurumuz bu şekildeydi. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.